Hatırlıyor musun o günü?
Hangi günü?
Hani tam buraya gelmiştik yine. Tam buraya oturmuştum. Ben o zamanlar ailemle alakalı bir ipucu arıyordum. Böyle önümüzden gelip geçen insanlar vardı. Bunlardan biri annem olabilir, biri de babam olabilir demiştim. Hatırlıyor musun?
Sonra insanları çevirip annem sen misin, niye bıraktın beni diye ağlamıştın.
Ne zavallıydım değil mi? Kendimi ne gibi hissediyordum biliyor musun? Bir çöp parçası gibi. Gerçek soyadını bile bilmeyen bir zavallı. Ama artık değilim. Artık değilim. Şimdi kim olduğumu biliyorum. Artık bana devletin verdiği soyadı taşımıyorum bak. Bak bu benim kimliğim. Bu benim gerçek kimliğim.
Çıktı mı kadar?
Hayırlı olsun. <laughs> Bak. Anne adı Banu, baba adı Ayhan. Soyadı Lokumcuzade. Ben kimsesiz değilmişim. Herkes duysun istiyorum bunu, herkes duysun. Duydunuz mu? Ben kimsesiz değilmişim. Benim bir annem babam varmış. Duyuyor musunuz beni? Benim annem babam varmış. Ben Kader Lokumcuzadeyim. Beni duyuyor musunuz? Benim annem var, benim babam var. Benim annem babam var. <laughs> Duyuyor musun arkadaşım? Benim annem babam var.
<laughs> Kader, Eylül. Bırak da rahatlasın kız.
Benim bir annem babam varmış diyorum. Neriman Hanım'ın dediği gibi ağaç kovuğundan çıkmamışım. Yerden de bitmemişim. Duyuyor musunuz beni? Annem var, babam var, soyadım var. <laughs> Ben Kader Lokumcuzadeyim abi. Babam sen misin? Abi bak, bak ne yazıyor burada. Neden bıraktın beni? Nasıl bıraktın ya? Banu, Ayhan, anne adı, baba adı. Annem var, babam var.
Kızım bana ne ya, Allah Allah.
Amcacığım ne kızıyorsun? Benim soyadım var, soyadım arkadaşım. Annem sen misin? Nasıl bıraktın ufacık bebeği ya? Nasıl bıraktın? Olur. Anne, anne. Arkadaşım bak, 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 bak. Kader Lokumcuzade, Lokumcuzade.
Manyak mısın kızım? Bana ne söylüyorsun?
Ya manyak falan değilim. Annem babam var benim.
Annem babam var benim. Annem babam var benim. Ben Kader Lokumcuzadeyim.